Of abla ya, en güzel yeri de kapmışsın. Bana bu küçük yer kaldı. Birincisi burası benim yatağım. İkincisi zaten orası sana göre. Ve istediğini yap. Abla ya. Hemen kahvaltı ettikten sonra gidelim. Tamam, ben de arabayı falan hazırlayayım kahvaltıya kadar. İyi olur. Ben de çocuklara haber vereyim. Çocuklar. Ne oldu anne? Bugün bayram ya, ondan dolayı teyzenlerinizi, babaannelerinizi falan ziyarete gideceğiz. Yaşasın. He, bu arada sakın ha hazırlanmayın. Çünkü hazırlanacağınız eşyalara gerek olabilir. Neden ki anne? Bu size sürpriz olsun çocuklar. Tamam. Çocuklar hadi kahvaltı hazır. Geldik anne. Hadi abla. Geldim geldim. Anne yemekte ne var? İşte kahvaltılık. Ben de geldim, arabayı hazırladım, söyledim mi çocuklara? En son yapacağımız şeyi söylemedim. Yani sürpriz mi olacak? Evet, sürpriz olacak. Geller. Anne neyse ben kalkıyorum, doydum. Ben de doydum anne. Eline sağlık. Afiyet olsun. Hadi hayatım artık gidelim. Tamam hayatım. Hadi çocuklara haber ver. Tamam. Tamamdır. Çocuklar hadi bakalım, babanız arabayı getirecek. Biz de o sırada dışarıya çıkalım. Şimdilik galiba anneannelerimize gideceğiz. Tamam anne. Niye hazırlanmıyoruz ki, çok merak ediyorum. Ben de. Çocuklar bir buraya gelir misiniz? Geldik anne. Evet anne geldik. Ne oldu? Çocuklar şimdi valizlerinizi falan hazırlayın. Nereye gideceğimizi söyleyeceğiz. Anne bari nereye gittiğimizi söylemiyorsunuz. Bari ne kadarlığına gidiyoruz. Yani ne kadar günlüğüne falan kalacak mıyız? 2 günlüğüne falan. Yok artık, nereye gidiyoruz ya? Siz valizinizi hazırlayın. Tamam, tamam.
Hadi bakalım hazırlayalım. Hadi hazırladın mı? Ya tamam tamam. Şimdi şu tokamı da koyayım da sonra kapatacağım valizimi. Tamamdır. Tamamdır anne. Valizlerimizi toparladık. Tamam çocukları da arabaya geçin. Hadi bakalım ben valizleri yerleştireyim. Siz arabaya geçin. Tamam. Kızım istersen sen öne geç. Olur anne. Hoppa. Valizleri de yerleştireyim. Kesin. Ay birazdan gelirler, sofrayı hazırladın mı? Hazırladım hazırladım. Şimdi hemen gideyim de. Şurada bekleyeyim kapının önünde. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Gelsenize içeri. Geldik teyze geldik. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz işte. Ay bir oturalım, yoruldum ya. Tamam tamam şöyle geçin. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz işte. Öyle bayramları kutlayacağız. Oh oh iyi. Kızlar mutlu musunuz? Evet ben bayram diye çok mutluyum. Ben yani biraz. Nedenmiş biraz mutlu olmak? Zaten koronadan kutlayamıyoruz ki teyze. Söyledim. Olsun kızım ya. En azından tanıdıklarımızı ziyarete geliyoruz. Böyle kuru kuru olur mu? Yemek hazırladım. Ay biz yemek yedik de geldik. Niye zahmete geldiniz? Zahmet olur muymuş? Herkes sofraya. Ay çok fazla sofrayı doldurmuşsunuz ya. Yalan olmasın. Gerçekten de çok doldurmuşsunuz. Yok ya yeriz şimdi hepimiz zaten kalabalık olduk da. Yerler. Ay neyse. Zaten misafirlik ziyareti kısa olur. Hem daha ziyaret edeceğimiz bir kişi daha var. Allah Allah kim ki o? Çocuklara sürpriz olacak gideceğimiz yer. Sonra ben sana söylerim. Tamam tamam. Görüşürüz. Hoşça kal hoşça kal. Ay ne kadar kaldı? Az kaldı. Bir dakika biz köye mi geldik? Evet kızım. Hayır. Bari valizimi ona göre düzenleseydim. Ay hoş geldiniz. Ben size önce bir evimi göstereyim. Ondan sonra da dışarıyı gösteririm. Tamam hadi çocuklar içeriye girin. Tamam baba. Bu taraftan.
Ya bir tane.
Tamam neyse çocuklar da içeriye girin. Size yolu göstereyim. Buyurun bu taraftan.
Tamam hadi çocuklar. Of. Ben gerekli şeyleri almadım ki çok. Of. Olsun kızım ya. Bir dakika, valizleri unuttuk. Galiba bunlar. Yani çantalar. Ops. Geldik mi? Geldik, geldik. İşte burası. Hadi bakalım oturun da bir sohbet edelim. Şş, çocuklar hadi dedenizin elini öpün. Tamam anne tamam. Bayramın mübarek olsun dede. Hadi evladım, el öpenlerin çok olsun. Senin de bayramın mübarek olsun. Hadi buyur oturun. Dede bayramın mübarek olsun. Oğlu evladım, senin de el öpenlerin çok olsun. Senin de bayramın mübarek olsun. Bekleyin ben şunları alayım da. Buyurun buraya da oturabilirsiniz. Sağ ol dede. Hop. Oturmak eğlenceli mi ya? Ay şöyle geçeyim ben. Evladım sen de şuraya geç. Yok baba yok. Ben kalkayım da o otursun. Tamam o zaman sen de şuraya otur. Yok yok baba sen oraya otur. Al evladım su al. Ben şöyle geçeyim de. Nasıl geçiyor bayram? Güzel işte baba. Bayram mübarek olsun baba. Sağ ol evladım sağ ol. El öpenlerin çok olsun. Elinden öpenlerin de çok olsun. Bayram mübarek olsun baba. Sağ ol evladım sağ ol. El öpenlerin çok olsun. Bayramın da mübarek olsun senin de. Ben size biraz dışarıyı da göstereyim mi? Evet dede göster göster. Eşek falan da var mı? Var mı diye bakarız evladım. Aa bak kurdelecim, burada bir tane kedi var. Ay çok tatlıymış. İsmi ne olsun sence? İsmi Güneş olsun, sarı renkte. Dede acaba ismini koymaya ne gerek vardı? Olsun evladım, bu kedi hep bizim evin yakınlarındaydı. Belki onun kedisi gidene kadar olabilir. Yaşasın yaşasın. Sizi başka yerlere, dağlara da göstereyim mi? Göster de dedim, göster. O zaman haydi yola çıkalım. Miau, miau, miau.
Miyav. Evet çocuklar, mesela burası var. Bu şekilde. Ama size başka yerleri de yarın gösteririm. Aynen aynen. Babacığım biz biraz geç gidelim çünkü yasaklar başlamış da. Kaç günmüş yasaklar? Yasak bitene kadar bende kalın. Bilmiyorum yani bir hafta falan. Bir hafta falan dedemlerle mi kalacağız? Olur evladım, olur. Tamam, kalırsınız bir hafta. Bir hafta mı? Tam bir hafta mı kalacağız? Miyav miyav. Kızım bir hafta kalalım, ne olacak? Anne olmaz. Ben bir haftalık şeylerimi almadım. 2 tişört aldım. 2 tişört. Bir de üstündeki var kızım. Anne üstümdeki mi? Ne saydın zaten? Valizimde sağında sadece bir tane tişört var. Tamam kızım, birisi kirlenince diğerisini giyersin. Diğeri kirlenince diğerisini giyersin. Ya ikisi de çok kirlenirse o zaman en az kirleneni giyersin. Of anne, her şeyde bir çare buluyorsun. Bu ne ya? Gitmek için elimden her şeyi yapıyorum. Abla zaten kıyafet önemli değil. Neyse. Şimdilik bu kadar. Hadi eve dönelim. Sonra yarın devam ederiz gezmemize. Daha size Çayırtepe göstereceğim. Tabii çikolata biliyordur da. Evet ben zaten her yeri biliyorum. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Ups, ben de gideyim. Ay nasıl oduna basıyor bunlar ya. Orada odun mu var? Orada bir sürü odun var evladım. Neyse. Hadi ben de gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun devamı da en kısa zamanda gelecek. Görüşürüz.